Merhaba, Serpil'den Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sivas katmeri yapıyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz var. Karıştırma kabımıza alalım. Bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu da alalım. Bir paket kuru maya var. Onu da karıştırma kabıma aldıktan sonra mayamız eriyene kadar bir çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Bütün malzemelerin erimesini için karıştırıyorum. Bu arada kanalıma abone olup yorum yaparsanız, birbirinden güzel tarifler için de bildirim sesini açarsanız çok mutlu olurum. Daha sonra unumu kontrollü bir şekilde karıştırma kabıma ilave ediyorum. Önce tahta kaşıkla karıştırıyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Daha sonra tahta kaşıkla karıştırmayı bırakıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz kıvamına gele-, gelene kadar yoğuruyoruz. Benim hamurum kıvamına geldi. İstediğim gibi oldu. Yumuşak bir hamur elde ettim. Daha sonra jelatinle ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Jelatin kullanmamızın sebebi, e, hamurumuzun daha çabuk mayalanmasını sağlayacaktır. Isısını dışarıya vermediği için daha çabuk mayalanacaktır. Ve daha sonra tavama iki yüz gram margarini aldım ve erittim. Onu da bir kenara koydum. Benim hamurum istediğim kıvama geldi. Daha sonra havasını aldıktan sonra tezgahıma unumu serpip hamurumu tezgahıma alıyorum.
Tezgahımda toparladıktan sonra gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışır bir hamur elde ettik. Daha sonra dört eşit parçaya bölüp bezeler haline getiriyoruz. Hepsinin aynı eşitte olmasına özen gösterelim. Daha sonra bir oklava yardımıyla hamurumu açıyorum. Çok büyük açmıyorum, çok da küçük açmıyorum. Normal orta boy açıyorum. Hamurumu açtıktan sonra içerisine erittiğimiz margarini süreceğiz. Gördüğünüz gibi çok büyük değil, çok da küçük değil. Erittiğim margarini bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürelim. Her bir katına ayrı ayrı sürüyorum. Sol tarafı katladım, sol tarafına sürüyorum. Sağ tarafı katladığımda da her bir katına ayrı ayrı sürüyorum yağımızı. Bu katına da sürdükten sonra hamurumu kaldırıyorum. Aynı işlemi her hamurumda yapıyorum. Açtıktan sonra hamurumu güzelce yağlıyorum her tarafını.
Daha önce yağladığım hamurumu şimdiki yağladığım hamurun içerisine alıp ve her katını tekrar yağlıyorum. Her tarafını güzelce yağladıktan sonra katlıyorum hamurumu. Aynı işlemi öbür hamurumda da yaptım, yağladım. Daha sonra
otuz dakika buzdolabında beklettiğim hamurları aldım ve elimle açıyorum. Oklavaya da açabilirsiniz. Hamurumuzun yumuşak bir dokusu olduğu için ben elle açtım. Gördüğünüz gibi çok da kolay açılıyor. Fırın tepsisine yağlı kağıdı serdim ve üzerine hamurlarımı yerleştiriyorum. Çok kolay yapması. Tadı da bir o kadar lezzetli. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra bir keskin bıçak yardımıyla hamurun üzerinde çizikler atıyorum. Üzeri için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurta sarısını kullandım.
Yumurtayla yoğurdu güzelce çırptım. Karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla hamurumuzun her tarafına gelecek bir şekilde sürelim. iki yüz derecedeki fırında otuz dakika pişirdim. Bu fırında değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde alt ve üzeri kızarana kadar pişirirsek daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi böreklerimin yüzü kızardı. Sizin için açıyorum. Gördüğünüz gibi kat kat, içerisinde bir hamurlanma falan olmadı. Çok lezzetli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.